Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin onuncu bölümünden yine e, yeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisinde e, Poyraz Haziran'a aşk dolu baksa da Batu aralarına giriyor onuncu bölümde. İdil ise e, Poyraz'ın peşini hiç bırakmıyor. Dizinin onuncu bölümünü heyecanla beklemedeyiz. E, günler kaldı dizinin onuncu bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak. Dizi gitgide heyecanlı olmaya ve reytinglerde çok iyi gitmeye başlıyor. Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.